Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Gazeteci Abdülkadir Selvi, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Meral Akşener arasında gerçekleşen görüşmeye ilişkin dikkat çeken bir bilgi paylaştı. Selvi, görüşme talebinin Meral Akşener'den geldiğini söyledi. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi geçtiğimiz gün sürpriz bir görüşmeye ev sahipliği yapmıştı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Beştepe'de eski İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener ile yaklaşık kırk dakika süren bir görüşme gerçekleştirdi. İki isim görüşmesi siyaset sahnesinde birçok tartışmayı beraberinde getirdi. Bazı kesimler tarafından Akşener'in Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan bazı talepleri olduğu iddia edilirken, özellikle İYİ Parti tarafından görüşmeden rahatsız olduğu belirtiliyor. Öte yandan sürpriz görüşmeden İYİ Parti Genel Merkezi'nin haberi olmadığı, parti yetkililerinin görüşmeyi medyadan öğrendiği öne sürüldü. Erdoğan-Akşener görüşmesinin siyasetteki yankıları devam ederken, gazeteci Abdülkadir Selvi bugünkü yazısında ikili görüşmeyle ilgili dikkat çeken bir detayı okuyucularına aktardı. Görüşmenin Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun tarafından duyurulduğunun altını çizen Selvi, bu durumun Cumhurbaşkanlığı'nın bu görüşmelere verdiği önemin göstergesi olduğunu belirterek sürpriz görüşme talebinin Meral Akşener'den geldiğini söyledi. Selvi, Tansu Çiller'in eşi Özel Çiller'in cenazesinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'la karşılaşan Meral Akşener'in görüşme talebini orada Cumhurbaşkanı'na ilettiğini belirtti. Selvi, Erdoğan'la İYİ Parti eski Genel Başkanı'nın arasındaki iletişime ilişkin, Erdoğan ile Akşener arasındaki ilişkiler inişli çıkışlı oldu ama aralarındaki irtibat sürdü. Akşener şehit cenazelerinde Erdoğan'ı arayarak taziyelerini iletti. Erdoğan da eşi Rizeli olması nedeniyle bizim gelin dediği Akşener'e hep özen gösterdi notunu da ayrıca düştü.